Hayırlı bereketli cumalar olsun efendim. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Sayın Profesör Doktor Mustafa Karataş'la beraberiz. Her cuma olduğu gibi şu anda çok özel bir yerde. Benim bilgime göre Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buranın inşasında kendisi çalışmış. Bu kadar özenle çalıştığı bu yer neresidir? Neden bu kadar kıymetlidir? Şimdi sözü Mustafa Hocamıza bırakalım ve öğrenmeye devam edelim. Buyurun Mustafa Hocam.
Evet, Zahide Yetiş, burası Medine'ye 6 mil mesafe uzaklıkta bir mekan. Kuba. Kuba bir semt. Medine'nin taşrası, varoşu diyebiliriz. Kuba yalnız bugün tabii öyle taşra varoş diyoruz ama belki de Medine'nin en nezih, en modern çarşılarıyla, efendim alışveriş mekanlarıyla, gezinti yerleriyle ve Kuba Mescidiyle umrecilerimizin, hacılarımızın da en çok uğradığı ve gitmeye böyle canla efendim arzu ettiği yerlerden bir mekan burası. Buranın özelliği nedir? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 622'de hicret ederken Medine'ye ulaştığında ilk önce Kuba mevkiine geldi. Amr bin Avf oğullarının diyarıydı burası. Onların evlerinde 11 gün misafir oldu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ile birlikte 11 gün misafir oldu ve Medine'de insanlar onu bekliyorlardı. Peygamber gelecek diye yollara dizilmişler, sokaklara dökülmüşlerdi. İşte Allah Resulü ilk adımını attığında Medine'ye hareketinde buraya o Amr bin Avf oğullarına ait arsanın üzerine bir mescit bina etti. Daha önce sıradan böyle birkaç duvarla örülmüş yer vardı. Kendisi burada bizzat çalışarak ve Kubalı ahaliyle birlikte Kuba Mescidini inşa etti. Sonra Medine'ye teşrif ettiler. Medine'de büyük bir coşkuyla karşılandılar ve Allah Resulü biliyorsunuz devesinin ilk çöktüğü arsaya Mescid-i Nebevi inşa etti. Sonradan deve Eyyub el Ensari Hazretlerinin, Ebu Eyyub el Ensari Hazretlerinin evinin önüne çökmüştü. Orada misafir olmuştu. Aradan yıllar geçti. Kuba ahalisinin efendim mescidi almaz oldu. Bir taraftan da münafıklar bir başka mescit daha bina ettiler. Medine'de Mescid-i Dırar isimli münafıkların toplandığı bir mescit vardı. Müslümanların arasına gitmekten hoşlanmıyorlardı. Kendileri dediler ki bir mescit yapalım. Peygamberi de buraya davet edelim. Bizim mescidimizde namaz kılsın. Biz o efendim sıradan o insanların arasına gitmeyelim. O Müslüman dedikleri insanların. Peygamber kendi yanımıza çekelim diye onlar bir mescit bina edince Allah'tan Tevbe suresinde ayet-i kerime nazil oldu. Onların yaptığı mescitte namaz kılma, İlk dönemde yapılan mescit namaz kılmaya daha layıktır. Çünkü orada tertemiz ve temiz olmayı seven insanlar vardır diye takva üzere kurulmuş mescittir diye ayet-i kerime geldi. Ve Allah Resulü tekrar gelerek Mescid-i Kuba'yı, Kuba Mescidini yeniden onardı ve büyük bir mescitle orada Müslümanların, müminlerin, münafıkların olmadığı mescitte, takva mescidinde namazlarını eda etti. Ve cumartesi günleri, Cuma'yı Mescid-i Nebevi'de veya Musalla'da kıldırıyordu. Cumartesi günü her kim Kuba Mescidine gelir, iki rekat namaz kılarsa benimle bir umre yapmış gibi sevap alır buyurdular. Kendisi de mütemadiyen cumartesi günleri Kuba Mescidine gelirdi. Diğer bir sebep de son dönemde 629-630'lu yıllarda kendisinin Mariye isimli eşinden doğan İbrahim adında bir oğlu oldu biliyorsunuz. Oğlu İbrahim'i Kuba'da oturan bir aileye, süt anneye verdiler süt emmesi için. Oğlu İbrahim'i de cumartesi günleri gelir, sever, okşar, öpüp bağrına basar. Onunla görüştükten sonra mescitte namazını kılar, insanlara sohbet eder, soruları cevaplandırır ve o şekilde Medine-i Münevvere'ye dönerdi. Bu Kuba Mescidi Kur'an'da Takva Mescidi olarak isimlendiriliyor. Tövbe suresinde çok önemli bir özellik daha var. Burada onu açmak istiyorum. Allah diyor ki buradaki insanlar temizlenmeyi severler ve onlar çok temizlerdir diyor. Kur'an burada Kuba'da namaz kılan Müslümanları, o dönemdeki sahabi neslini övüyor. Bunun üzerine Medine'deki peygamberin diğer mescidindeki, camisindeki Müslümanlar gıpta ediyorlar. Kuba'daki Müslümanları Allah niye övdü? Bu mescide gidenlerin özelliği nedir? Sizi Allah tertemiz insanlar olarak Kur'an'da övüyor. Bu boşuna söylenmiş bir söz olabilir mi? Ayet bu. Gidiyorlar ve soruyorlar. Diyorlar ki ey Kuba ahalisi, ey Kuba'da namaz kılan müminler, Allah sizin hakkınızda tertemizsiniz diye ayet indirdi. Sizi temizler olarak nitelendirdi. Nedir sizin özelliğiniz, temizliğiniz nereden geliyor diye sorduklarında onlar dediler ki biz abdestimize çok dikkat ederiz. Hatta iç çamaşırlarımıza kadar böyle kılı kıldan yararcasına bir necaset bulaşmaması için özen gösteririz. Dahası şunu yazmışlar tefsir kitaplarında. Hani affedersiniz, yellendiği zaman bile bir insan o elbisesiyle namaz kılmaz, onu değiştirirmiş ki bir herhangi bir necaset olmasın elbisemde, Allah'ın huzuruna tertemiz, pırıl pırıl çamaşırlarımla ve elbisemle namaz kılayım diye taharetlerine, Namazlarına son derece dikkatli, titiz olan bir cemaatin Kur'an'da nasıl övüldüğünü görüyoruz. Burada da tabii hem Müslümanlara hem insanlığa bir mesaj var. Yani gönlünüz temiz olacak, diliniz, azalarınız, kalbiniz temiz olacak, dimağınız temiz olacak. Yetmedi, elbiseniz temiz olacak, namaz kılacağınız yer temiz olacak. O da yetmedi, taharetiniz temiz olacak, iç çamaşırlarınız temiz olacak. Allah temizleri seviyor. Kur'an'da bunu görüyoruz. Onun için et-tuhuru şatrul iman buyurmuş Peygamber Efendimiz. Temizlik ibadetin değil, imanın yarısıdır. İmanla temizlik yan yanadır. Birbirinden ayrılmaz. Temiz insanların övüldüğünü Kur'an'da görüyoruz. Münafıkların yerildiğini görüyoruz. Allah Resulü burada çalışmış ve bugün o mescidin şu anda içerisinde minberini görüyorsunuz. Peygamberin hutbe okuduğu, kıble tahvil edildiği zaman, yani Kudüs'ten Mescid-i Haram'a tebdil edildiği zaman Allah Resulü buranın mihrabını yeniden onarıyor ve Kabe'ye dönecek şekilde yapıyor. Şu anda caminin içerisindeyiz. Bizlere orada namaz kılmak uzun yıllar nasip oldu inşallah. Gidemeyen kardeşlerimize de cumartesi günü ziyaret edilirse Peygamberimiz de bir umre yapmış gibi sevaptır ve Kur'an'da övülen bir mescittir. Allah'ın övdüğü bir mescittir. Kuba Mescidi, Takva Mescididir. Orada ibadet etmek, orada namaz kılmak çok sevap, peygamberle birlikte umre yapmak kadar önemlidir. Allah herkese nasip etsin diyoruz. Çok kısa bir mesafe. Medine'ye giden insanlar mutlaka zaten cumartesi günü de hacılarımız, umrecilerimiz buraya götürülüyorlar, ziyaret ettiriliyorlar ve orada namaz kılmalarına imkan sağlanıyor. Allahu Teala o namazları da, umreleri de kabul etsin. Mescid-i Nebevi'den yaklaşık 7-8 kilometre, yani 10 kilometre bile değil, Medine'nin hemen dışarısında Kuba Mescidinde. Burada önemli iki mekan daha var. Çok kıymetli izleyicilerime söylemek isterim. Bir Gars kuyusu var, bir de Eris kuyusu var. Eris kuyusu ve Gars kuyusu peygamberin efendim suyunu övdüğü kuyulardır. Ve Eris kuyusunun bir özelliği de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın parmağına taktığı hatem vardı. Hatem min fıdda. Gümüşten bir mühür, yüzük, gümüş yüzüğünü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra Hazreti Ebu Bekir taktı. Hazreti Ebu Bekir halifelikten sonra vefat edince Hazreti Ömer taktı. Hazreti Ömer'in halifeliğinden sonra 3. halife Hazreti Osman parmağına taktı, peygamberin damadı ve 3. halifesi Hazreti Osman. Hazreti Osman bu Kuba'da, mescidin hemen dışındadır bu kuyu, Eris kuyusu. Kuba'da bir sıkıntılardan dolayı kendisini düşünce kapladı ve o yüzüyle böyle düşünürken, teselli olurken parmağında böyle oynarken yüzüyle Kuba'da bu Eris kuyusunun başında kuyuya Kuyuya düşürdü yüzüğünü. Bütün insanlar o zaman kuyu boşalttılar, yüzüğü aradılar ve asla yüzük bulunamadı. Ve o gün bugündür yüzük bulunamadı. Hala Eris kuyusu oradadır. Gerçi şu anda üstünü kapatmış Suud yetkililer, inşallah açarlar tekrar. Ama o kuyudan o yüzük çıkmadı. Ondan sonra da derler ki öyle bir efendim yorum da yapanlar var İslam tarihinde. Bela ve musibetler Müslümanların üzerinden gitmedi. Hazreti Osman'ı da şehit ettiler biliyorsunuz Kur'an okurken. O felaketler üst üste yağdı derler. O Eris kuyusu da Kuba'dadır. Gars kuyusu da Kuba'dadır. Gidenler inşallah, bilenler orada ziyaret ederler. Tekrar Kuba'dan, Mescid-i Nebevi'nin yakınlarından, Medine'den sizlere efendim bu görüntüleri arz ettik. Selamlar sunuyorum efendim. Stüdyoda görüşmek üzere diyorum.
Hocam çok çok teşekkür ediyoruz. Var olunuz, sağ olunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Ben böyle bir anlatım görmedim şimdiye kadar. Neden? Hocam yüzüğünü tam da olduğu gibi anlattı, anlattı, anlattı. Yüzüğü atıverdi. Gerçekten muazzam bir anlatımdı. Şimdi yüzük deyince aklıma da şu geldi. Erkekler yüzük takıyorlar, takılar takıyorlar. Bu takılar konusunda da belki hocam stüdyoya gelmek üzere ona soru sorabiliriz. Ben müsaadeniz olursa yavaş yavaş mutfağa gideyim ve neler oluyor mutfağımızda hemen göreyim.